Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ilk defa Öykü ile İstanbul'a geldik. Biliyorsunuz ki Leyla ablanın biraz e, ha, araba korkusu var. Ama bunu Öykü ile yenmiş bulunmaktayız. Şu an Bağdat Caddesi'ndeyiz ve nereye giriyoruz bir bakın. Öykücüğüm beni nereye getirdin? Apple'a getirdi.
Apple'a getirdim.
Bilgisayara bak. Neye bakacaksın? Tablete bakacakmış.
Tablet bakacağım.
Hadi bakalım girelim. Öykü şu an tablete bakıyor. Tabletin senin...
otuz dört bin lira.
Bu ne? Bunu mu? Neyi istiyorsun sen? Hangisini istiyorsun?
Bilmiyorum, bak şurada da var. Şuraya da bakalım.
Tamam bakalım. Sen bu kadar büyük ekran mı istiyorsun?
Evet, çok güzel duruyorlar böyle. Ama ben bu bunu istemiyorum.
Hani şey... Ne? Yanlarında bir şey var diyordun. Benimkinde yok diyordun. O neydi? Hani
Hangisi ya?
dün diyordun ya yanlarında bu yenilerin bir şey var diyordun. Demiyor muydun?
Şu mu?
Ha.
Parmak şeyi mi?
Ha, o mu? Parmak şeyi mi var?
Ama hani yeni olanlar, gel göstereyim bak. Yeni olanlar burada yoktur diye biliyorum ama yeni olanlar böyle
Hı. Ha. Merhaba.
bilmiyorum, bakayım.
Senin var mı aklında olan bir şey?
Var.
Ne?
Ablamla şey dedik ya, şu büyük olandan ya e işte fiyatları farklıysa hangisi daha düşükse onu al dedi. Ama bugün almayacağız arkadaşlar. Şey e, iPad Air ve iPad Pro al dedi.
Hı. Tamam.
O ikisine bakıyorum.
Bakalım, bakalım o zaman biz.
Bu,
Ne?
bu çok hoşuma gitti.
O ne kadar? Fiyatı?
Aynı aslında bak şu var ya, şu büyük olan.
Ha.
O sadece altmış bin, bu yine otuz beş bin lira.
otuz beş bin lira. Bu da otuz beş. Geneli otuz beş bin lira zaten.
Evet.
Sen bu küçükleri değil büyük istiyorsun.
Evet, büyük daha güzel.
Ama kocaman o bilgisayar gibi.
Cebe sığar yani, o kadar küçük.
Evet.
Bu da çok büyük.
Hı.
Bu bagaja bile sığmaz.
Evet, şu, şu cep bilgisayarı. <laughs> Bak bana.
Apple Pencil kadar.
Tamam. Hadi bakalım. Baktık mı? Bakacak mısın?
Hayır bakmadım.
Aa, daha bakacak.
Şuna bakabilir miyim? Bu ne iş? Ayna gibi bu. Bunu beğenmedim.
Şu, şu.
Bu zaten altmış bin lira. Onun da kamerası çok güzel. Şu kaç lira ona bakacağım. Ay seni bak pahalı.
Hı hı. Öykü.
Yandım.
Şu an Apple'dan çıktık arkadaşlar.
Evet.
Baktık. Sonra eğer karar verirsek alacağız değil mi Öykücüğüm?
Evet.
Şimdi şurada ne var? Sephora var. Önce Zara'ya mı gidelim, Sephora'ya mı gidelim? Ay koş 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 koş.
Sephora şurada hemen.
Ha?
Sephora şurada hemen. Oraya gidelim.
Evet, biz bir Sephora'ya gideceğiz. Sonra Masal bunu görünce bu vlogu çıldıracak tabii arkadaşlar. Sephora'ya onsuz gidiyoruz ama onun bugün mezuniyet provası vardı, mecbur kaldık.
Hayır bugün değil. Yarın.
Bugün mezuniyet provası.
Ha?
Evet.
Ayağım yanıyor.
Hadi gidelim.
Evet. Geldik mi?
Geldik.
Ne bakıyorsun?
Ne bakacağım? Çok lazım değil ama sadece bak.
Bak bakın. Aa, renkleri çok güzelmiş.
Parlatıyor sadece.
Ne kadarmış? Şu an Sephora'ya geldik arkadaşlar. Masalın görse çıldıracağı bir yer yani. Buranın üst katı da var bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet, üç katlıymış arkadaşlar burası.
Evet. Bakalım mı üst kata da? Burada parfümler var.
Burası bir bakalım. Aa, parfümler varsa gel çıkalım.
Gel. Şuradan çık.
Ama asansörle çıkmayalım. Şuradan çıkalım.
Evet.
Burada bir şey söyleyeyim.
Evet, tek kişilik. Evet, şu an biz Sephora'dayız. Üst katına gidiyoruz. Orada neler var bakacağız. Sonra Öyküş'le devam edeceğiz ama bugün aşırı bir sıcak var.
Evet. Aa, söyleyeyim mi anne?
Ne?
Şey diyeceğimizi.
Nereye? Ne?
Dondurma.
Evet, Magnum Store'u bulursak oraya da gideceğiz.
Evet, malzeme.
Ki onlar.
Herkes kullanıyor bunu.
Ne o?
İşte sıkıyorlar böyle böyle yapıyorlar.
Benim bilmediğim çocukların biliyor olması. Şaka mı? Ha, şu bum, şu bumları biliyorum.
Bak bu.
Ne onlar? O ne?
Sıkıyorlar.
Ha, şu seti biliyorum bak, şu seti.
Evet, şu set mesela bu. Hep kullanılıyor bunlar.
Krem mi onlar?
Evet.
Evet ama sizin yaşınız onlar için biraz küçük gibi geldi bana.
Gel, anne gel maske bakalım. Bugün seninle bakım yaparız.
Ha? <laughs> Bu ne?
Anne lütfen yapalım mı bugün seninle bakım? Ah, tarak lazım. Tarak yok mu ya?
Yok. Ha, bu Tingle Teezer'lar.
Gel anne. Bugün akşam seninle maske yapalım.
Evet, burada maskeler var. Biz bu akşam eve gidebilirsek yaparız Öykücüğüm.
İnşallah.
Evet.
Hangisinden alacaksın?
He?
Hangisinden alacaksın? Ben bundan alacağım.
Bilmiyorum. Maske mi alacağız?
Evet, sen de al bir tane.
Tamam hadi ben de kar karpuzlu alayım ben de.
Limonlu mu yoksa kokonatlı mı? Tamam, ben de limonlu alayım.
Ee, masala da alalım bir tane ama.
Masada böğürtlenli alalım.
Tamam. Hadi gel. Aa, benim şampuanlarımın serisi burada. Bakayım burada neler var. Gel Öykü. Aa, Öykü gel, Benefit. Seversiniz bunun şeylerini. Evet. Masalla Öykü'nün çıkamadığı yer buralarda. Allığı buradan mı almıştınız? Ama geçen allığım Benefit dedi. Aha işte buradan aldınız bak.
Ha, şunu aldık herhalde.
Aynen bu allıkları.
Yok hayır. Play bir şey bir şeydi. Ha bu.
Bana kullandırmıyorlar arkadaşlar.
Play Tint. Ben kullandırıyorum.
Kendileri alıyor.
Sen kullan.
Evet.
Biz bunu aldık.
Tamam. Ben de bir detaylı bir bakayım şuraya. Bakın burada çok güzel. Of, renklere bakar mısınız? Biz maske aldık, çıkalım. Bakın burada da makyaj yapılır.
Ay üçüncü katı çıktı.
Üçüncü katta mı var?
E sen dedin ya üç katlı burası.
Ha, bura bence son. Gidelim.
Tamam gel aşağı bir daha.
Öykücüğüm, Sephora turumuz bitti mi?
Çok şey aldık.
Gidiyoruz. <laughs> Üç tane maske aldık. Birazcık pahalıya almış olduk ama bakmadan neyse.
Aynen. Şimdi Zara'ya gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şu an Zara'dayız. Öykü merak ettiği şey Zara'dan asansörle gitmek.
İkiye gidelim. İki.
Bas bakayım ikiye. Şu an ikiye gidiyoruz. Bir... Hadi. Kapat şuradan. Kapat şuraya bas. Heh, neyse kapandı. Evet şimdi çıkıyoruz.
Örtüm birazcık telefon. Ay çok iyi.
Aa! Şimdi ikinci kata geldik. Burada da duraklayalım. Sonra üçe gitmek için de bineriz, tamam mı? Hadi bakalım. Öykü. Çok yorulduk. Hiçbir şey bulamadık. Böyle boş boş geziyoruz. Çok sıcak olduğu için bir şey de canımız istemedi. Şimdi dondurma yemeye gideceğiz.
Evet ben açım hala arkadaşlar.
Evet bakalım, haydi gidiyoruz. Hello kızlar.
Annem.
Ne?
Şarj aleti aldım.
Tamam, Ahu yengeninkini al. Benimki şu an şarjda. E Coş! Ne yapıyorsun kız?
İyi Allah.
Uzman Robloxçu. Bakın buraya Roblox mu oynuyorsun?
Aa, Roblox oynamıyorum ben artık.
Ne oynuyorsun?
Brawl Stars oynuyoruz.
Ben de artık Roblox oynamıyorum.
Ne oynuyorsunuz? Brawl Stars mı? Siz uzman oldunuz. Bakın kendine böyle bir alan yapmış arkadaşlar. Uzmanlık alanı böyle geniş geniş. Şurada havada bir şekilde oynuyor. Ecrin'in odası değişmiş bu arada. Üstte mi yatıyorsun, altta mı?
Üst. Onu üstte yatamaz.
Düş, düşmüyorsun değil mi? Öykü nasıl? Güzel mi?
Hala bak Öykü üstüne çıkmaya çalışsın, çok güzel çıkıyor.
Ne, neye çıkıyor? Öykü bir çık kız.
Üste çok güzel çıkıyor.
Ben kafam gözüküyor.
Ben seni şuradan çekiyorum. Tam onu ye de çık, onu ye de çık. Onu ye de çık. Oh. Ayan Emir. Ayan Emir, ne yapıyorlar bunlar? Ha? Oo, bir dondurmayı ağzına attı kocaman.
Beynim dondu.
Beynin donar tabii. Kızlar akşam sizi gösteriye götürüyoruz. Nasıl?
Öykü söyledi.
Komik mi? Eğlencik mi? Güleceğiniz mi?
Bakarız ona <laughs> konuşsak güleriz.
Şimdi ne oynuyorsun bakayım?
Aynı oyunu. Öyküyü bekliyorum ama kapıyı açmadı.
Kaçıncı aşamadasın? Var mı bunda aşama?
Kupa olarak var.
Vay be. Bunda bir uzman.
Hala kötü. Hala çok kötü.
Bunda bir uzmanlık alırsın.
Öykününki çok iyi. on bine geliyor.
Vay be. Gel gel ahu, bakma öyle. Kedi gibi. <laughs> Buradayım bak.
Geliyorum. Sansür koyayım.
Hadi.
Korkuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen çıktım inemedim.
Bismillah. Kız, kız öyle şey etme kız. Bismillah hadi.
Ben böyle düşerim diye korkuyorum.
Tam çıkma o zaman.
Ne çıkacağım?
Haydi bismillah.
Anne!
Haydi bismillah.
Anne!
Haydi bismillah.
Destek vereyim mi Öykü?
Öykü hadi. Allah. Öykü. Öykü. Öykü oh rahat. Öykü biraz dinlen. Öykü.
Anne su getirir misin?
Öykü de biz bugün çok yorulduk. Biraz dinlensin.
Anne su getirir misin?
Burada. Tamam. Geldik mi? Gösteriye geldik şimdi.
Dişimle deldim, bakın nasıl içiyorum.
Aferin, iyi yaptın. Onun kapağı var halbuki, açsan içebilirsin biliyorsun değil mi? Ha? Onu yapman gerek yoktu. Yaramaz Öykü. Masal da arkadaşlarındaymış arkadaşlar.
Isıtım he.
Yarınki vlogumuzda biliyorsunuz mezuniyet temalı olacak. Ayvayı yedik yani.
Ha.
Bakın Ahucum nasıl, buraları beğendin mi?
Anne bak çekince.
Masalcığım iyi ki gelmedin.
<laughs>
üç yüz elli T L.
Ne?
Ne?
Topuz hani.
Ha, ay hatırlatma Öykü.
Aa, evet ya, ama
Hatırlatma.
Her yerde Nereden
yarın
Hatırlatacağım.
hatırlıyorsun oğlum?
yarın için ikna ettim.
Bir daha masalı kuaföre mi götürürüm? İyi ki ben yarın yokum.
Hayır.
Hayır, yarın için ikna ettim. Saçını dümdüz yapacak, kuaföre gitmeyecek.
İnşallah, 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 İnşallah.
Çünkü kep takacağı için düz olmasında yarar. Ha.
Masal oraya gittiğinde sen de saçını e, balık süt yaparsın demişti.
Vallahi vakit var mı bilmiyorum yani. Şu an hiçbir vakitimiz yok bizim.
Oha.
Kanka boya bak.
Evet bakın çok güzel.
Anne bak küçücük balıklar.
Şu an telefonum düşüyormuş içeriye.
Şu kadar.
Ben de atlarım.
Balık mı? Nerede balık?
Anne görmedin mi? Yüzüyordu az önce şu kadar.
Böcek olmasın mı?
Arı ölmüş arı var orada ya.
Anne onu demiyorum ya.
Ne balığı? Çocuğum o arı.
Hareket eden nokta var bir tane anneciğim, balıklar var. Onları demiyorum. İleri yerdeki arıyı da demiyorum. Ah anne ah.
Ay. Evet arkadaşlar, biz şimdi Özlem'in e, gösterisine gireceğiz.
Öykü de şahit gördü.
Sonra çıkınca tekrardan görüşürüz. Öykücüğüm. Dün nasıldı? Anne kız gezdik. İlk defa ben tek başıma İstanbul'a gittim ve geldim. Öykü'ye de dönüşte dedik ki sakın uyuma, anneciğini yalnız bırakma, ama Öykü arabaya biner binmez. <laughs> Bayıldı, uyumadı gerçi değil mi Öykü? Ha? Nasıldı dün?
Çok güzel.
Evet, dün Öykü ile Bağdat Caddesi'ne gittik, kuzenine gittik, bayağı iş hallettik. Şimdi e, bugün e, Masal'ın mezuniyeti var, ona ayrı bir vlog çekiyorum. Ama dün ok.
Bu hafta çok vlog dolu.
Evet.
Perşembe günü de şey çekeriz.
Ha, yarın da havuz, evet havuza gideceğiz, orayı çekeriz. O yüzden bugün video çekiyorum. E, çektim, mezuniyeti de çektim. Ertesi gün mezuniyeti de yayınlayacağım arkadaşlar. Dün kapanış yapamamışız. Çünkü ikimiz de yorgunluktan bayılmışız. O yüzden kapanış yapamadığımız için şimdi yapıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye.